Öncelikle Bahar hiç final olmasın diyen herkese seslenerek videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı hatırlatarak başlamak istiyorum. Çünkü ne yazık ki dizimizin yeni bölümünde artık final gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Ve bu da demek oluyor ki önümüzdeki hafta bu güçlü hikayeye, bu karakterlere ve bu duygusal yolculuğa veda edeceğimiz son bölümü ekran başında izleyeceğiz. İlk bölümünden itibaren izleyiciyi içine çeken, karakterleriyle bağ kurduran, her sahnesinde duyguyu iliklerimize kadar hissettiren Bahar için yolun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve bu veda yalnızca bir dizinin bitişi değil, aynı zamanda izleyiciyle kurulan çok güçlü bir duygusal bağın da kapanışı anlamına geliyor. Sevinçle hüznün, umutla hayal kırıklığının iç içe geçtiği bu uzun serüven final bölümüyle tamamlanırken bugüne kadar akıllarda soru işareti olarak kalan pek çok olay netliğe kavuşacak. Karakterlerin kaderleri çizilecek, yarım kalan hesaplar kapanacak ve gizli kalan gerçekler bir bir gün yüzüne çıkacak. Kimileri için beklenen mutluluk kapıyı çalarken, kimileri içinse acı ama kaçınılmaz vedalar yaşanacak. İzleyicinin uzun süredir merak ettiği olaylar zinciri finalde güçlü, çarpıcı ve duygusal sahnelerle sonuçlanacak ve bu dizi yalnızca bir hikaye anlatmakla kalmayıp, izleyicinin kendi hayatından izler taşıyan duygulara da ayna tuttuğu için final bölümü hafızalarda uzun süre silinmeyecek bir etki bırakacak. Aile bağları, dostluklar, ihanetler, fedakarlıklar ve aşk her bölümde farklı bir yüzüyle ekrana gelirken, finalde tüm bu temalar anlamlı bir bütünlük içinde sonuca bağlanacak ve önümüzdeki hafta yayınlanacak son bölüm hem hüzünlendiren hem de iz bırakan sahneleriyle konuşulmaya devam edecek. Dizimize emek veren tüm oyunculara, kamera arkasındaki görünmez kahramanlara ve ilk bölümden itibaren bizi yalnız bırakmayan izleyicilere teşekkür edilirken, hikayeye yakışır bir veda için herkes ekran başında buluşacak. Çünkü final bölümünde yaşanan tüm çatışmalar, yanlış kararlar ve kırılmalar nihayet anlamlı bir sonuca bağlanacak ve özellikle Aziz Uras'ın yaşadığı içsel yüzleşme bölümün en çarpıcı anlarından biri olarak öne çıkacak. Aziz Uras finalde bugüne kadar yaptığı hataların farkına varacak. Ailesine ve Seren'e karşı işlediği büyük ihanetleri tüm çıplaklığıyla görecek. Geçmişte verdiği kararların yalnızca kendi hayatını değil, çevresindeki herkesin hayatını nasıl derinden yaraladığını anlayacak ve bu fark ediş onun için hiç de kolay olmayacak. Pişmanlık ve suçluluk duygusu tüm benliğini sararken, yaşananların geri dönüşü olmadığını bilse de en azından doğru olanı yapmak için bir adım atmaya karar verecek. Bu yüzleşmenin ardından Aziz Uras, Maral'le olan evliliğini bitirme kararı alacak ve bu karar ani bir öfkenin değil, uzun süredir bastırdığı vicdanının sesi olacak. Maral ile yollarını ayırırken geçmişte yaptığı yanlışların bedelini kabullenmiş bir adam gibi davranacak ve her şey için çok geç olduğu düşünülse bile final bölümünün ruhu gereği Aziz Uras'a ikinci bir şans tanınacak.
Bu geç gelen farkındalık ailesine ve Seren'in kalbine dokunacak ve yaşanan onca acıya rağmen affetmeyi seçmeleri yalnızca Aziz Uras için değil, dizideki tüm karakterler için de yeni bir başlangıcın kapısını aralayacak. Dizinin son sahnelerine gelindiğinde ise umut ve mutluluk ön plana çıkacak. Tüm fırtınalara rağmen karakterler huzura kavuşurken izleyiciye yarım kalmamış, iç ısıtan bir veda sunulacak ve böylece dizi acılarla yoğrulmuş bir hikayeyi mutlu bir sonla noktalayarak hafızalarda iz bırakacak. Final bölümünde izleyiciyi mutlu edecek, umut dolu ve akıllarda kalacak sahneler ekrana gelirken yaşanan tüm kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar ve acı dolu süreçler geride bırakılacak ve hikaye sevginin ve affetmenin gücüyle tamamlanacak. Finalin merkezinde Aziz Uras ile Seren'in yeniden yan yana gelişi yer alacak. Aziz Uras, geçmişte yaptığı tüm hatalarla yüzleşmiş, ailesine ve Seren'e yaşattığı acıların farkına varmış bir adam olarak karşımıza çıkacak ve pişmanlığını yalnızca sözleriyle değil, attığı adımlarla da gösterecek. Bu yüzleşmenin ardından Aziz Uras ile Seren yarım kalan hikayelerini tamamlamaya karar verecek ve yeniden evlenerek birbirlerine ikinci bir şans tanıyacaklar. Bu evlilik yalnızca iki kişinin değil, aynı zamanda kırılan bağların da onarılması anlamına gelecek. Final düğünü dizinin en görkemli ve en duygusal anlarından biri olurken bu mutlu günde sadece Aziz Uras ile Seren değil, Bahar ile Evren de aşklarını resmiyete dökecek. Uzun süredir inişli çıkışlı bir ilişki yaşayan bu çift tüm engelleri aşarak aynı çatı altında birleşecek ve aynı zamanda Harun ile Çağla da hayatlarını birleştirerek mutluluğa evet diyecek. Üç çiftin aynı mekanda, aynı tarihte ve aynı düğünde evlenmesi final bölümüne masalsı bir atmosfer katacak. Sevinç gözyaşları, sarılmalar ve geçmişin tüm yükünü geride bırakan karakterler izleyiciye unutulmaz bir final yaşatacak. Ve bu toplu düğün dizinin başından beri anlatılan umut, sabır ve sevginin karşılığını simgeleyecek. Son sahnede kamera yan yana duran üç mutlu çifte odaklanırken izleyiciye huzur veren bir tablo sunulacak. Ve böylece dizi acılarla başlayan yolculuğunu sevgiyle taçlanan mutlu bir sonla noktalayarak ekranlara veda edecek. Tüm bunların yanı sıra sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel ve heyecan verici bir gelişme daha var. Çünkü Bahar dizisinin final bölümünün yayınlanmasının ardından dizinin yayınlandığı kanal olan Show TV cephesinde izleyicileri sevindirecek önemli bir hamle hazırlanıyor. Kanal, yıllar önce büyük ses getiren ve hala hafızalardaki yerini koruyan Avlu dizisini yeniden ekranlara taşımaya hazırlanıyor. Ve üstelik bu kez yalnızca benzer bir hikaye değil, doğrudan Avlu dizisinin yeniden çekimi planlanıyor. En dikkat çeken detaylardan biri ise dizinin geçmişte izleyicinin gönlünde yer eden eski oyuncu kadrosuyla devam etme ihtimali ve bu karar diziyi yıllar sonra bile unutamayan geniş bir hayran kitlesi için büyük bir heyecan yaratmış durumda.
Karakterlerin hikayelerinin kaldığı yerden mi devam edeceği yoksa tamamen yeni bir dönemin mi açılacağı şimdiden merak konusu olurken, Avlu dizisiyle ilgili en çok konuşulan başlıklardan biri de Demet Evgar'ın projede yer alıp almayacağıydı. Çünkü bildiğiniz gibi Demet Evgar, Bahar dizisinde başrol oyuncusu olarak yer aldığı için Avlu'ya dönmesinin önünde önemli bir engel bulunuyordu. Ancak son dakika kararıyla Bahar dizisinin final yapması bu durumu tamamen değiştirdi ve artık Demet Evgar'ın Avlu dizisine geri dönmesi için herhangi bir engel kalmadı. Bu gelişme Avlu hayranları arasında büyük bir umut yaratırken, Demet Evgar'ın canlandırdığı karakterin dizinin en güçlü ve en unutulmaz figürlerinden biri olması, onun geri dönüş ihtimalini daha da heyecan verici hale getiriyor ve yokluğunda Avlu'nun eksik kalacağını düşünen izleyiciler için bu ihtimal adeta yeniden doğan bir heyecan anlamına geliyor. Bahar dizisinin final kararıyla birlikte Demet Evgar'ın Avlu'ya dönüş kapısının tamamen aralanmış olması, dizinin eski ruhunu yeniden yakalama şansını da artırıyor ve henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da kulislerde konuşulanlar bu ihtimalin oldukça güçlü olduğunu gösteriyor. Eğer Demet Evgar gerçekten Avlu dizisine geri dönerse, bu dönüş televizyon tarihinin en çok konuşulan geri dönüşlerinden biri olabilir ve ben açıkçası bu ihtimali oldukça güçlü görüyor, Avlu dizisinde Demet Evgar'ı yeniden izleyebileceğimize inanıyorum. Önümüzdeki günlerde yapılacak açıklamalar hem Bahar dizisinin finalinin ardından oluşan boşluğu hem de Avlu dizisinin nasıl bir kadro ve hikaye ile ekrana döneceğini netleştirecek gibi görünüyor. Ve şimdilik söyleyebileceğimiz tek şey, Show TV'nin izleyiciyi fazlasıyla heyecanlandıracak çok iddialı bir hamleye hazırlandı. Peki sizce Bahar dizisi final olmayı hak etti mi? Bu veda sizde nasıl bir duygu yarattı? Düşüncelerinizi yorum kısmında mutlaka bizimle paylaşın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.